Ee, ben İstanbul Manda Birliği Başkanı Ercan Taşdelen. Ee, ilçemizde İstanbul ilinde e, yirmi yirmi beş sene önce yirmi beş otuz bin manda vardı. Şu an on altı bine yakın manda var. Ve bunlar da tükeniyor. Nedeni yemlerden. Kimse çıkamıyor işin içinden. Herkes de satışta mandaları. Yemler her gün gidiyorsun, her gün elli lira artıyor. Her gün elli lira. Nereye gittikleri hele bu şimdiki devir çok kötü. Nasıl yaparız inşallah? Evet, devletimizin desteği var. Allah razı olsun, oradan var. Ama yetersiz. Telefonlara bakamıyorum artık. O diyor benim mandamı sat, bu benim mandamı sat. Ama ilerisi için kötü. Zaten kapandı, meralarımız yok. Orman. Ormanlarda seyretme var. Ee, tıraşlama kesim olsaydı güzeldi, insanlar için güzel olacaktı. Yani çıkamıyor insanlar bunların içinden. Nesli İstanbul'da bitiyor. Birkaç sene sonra yani şimdi İstanbul'da on altı bine yakın manda var. Yani bir iki sene sonra sekiz bine düşer, belki de biter. Yemler arttı, aldı başını gitti. Yetiştiriciler arıyor beni, yeme, yeme ben çare yapamam. Hani eke, ekmek lazım, dikmek lazım ama o da yer yok. Zaten Trakya bölgesi satılmış, parsel olmuş, sanayi olmuş, bütün birleşmiş artık ilçeler. Satmasın, genç nesili iyicene gitti. Genç nesil manda alacak, yapmaya çalışmaya çalışıyor, bu pahalılıkta çıkamıyor. Mesela Pirinçli köyünde var birkaç tane genç çiftçilerimiz. Ee, Danamandıra köyünde ve var yetiş, gençler çok meraklı ama onlar da altından çıkamadılar bu yemin. Satıyorlar. Süt aynı, fiyat artmadı. Süt bedava. Yem fiyatları aldı başını gitti. O zaman e, seksen liraya çuvalını alıyorduk, şimdi üç yüz lira. Bugün için. Yarına gelme dedi yemci. Ne olacağı belli değil dedi bugün için. Yani çünkü ben dahi satacağım. Bugün bulayım, kapatacağım ahırımı. Yetiştiricim ben, doğdum doğalı mandacıyım. Ama bugün yarın satacağım. Müşteri bulamıyorum.
Kestireceğim. Eskiden e, üç yüzden yukarı yetiştiricimiz vardı. Şu an e, iki yüze yakın kaldı. Herkes satıyor, kapatıyor. Vallahi ilk, bu yazdan ya diyeyim yani beş altı aydır satan satana mandaları. Hele şu, şu an yemlere zam geldi. Ki önümüz yaz. Mandalar ormana çıkacak ama ormanda da biliyorsunuz ot yok. Kırmalık olsa çok güzel olurdu. O da yok.
E, ismim Ali, soyadım Bayraktar. Bu arada hoş geldiniz. E, yirmi beş yaşındayım. Yani on beş yıldır buradayım ama babamlar İsmail Bayraktar ve Murat Bayraktar kardeşler olarak e, yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyorlar. Bizim ana mesleğimiz manda çiftçilik. İyicene biz yem fiyatlarının artması, işte saman, ot, benzin hele mazot, traktörün yani artması bizi çok bunalttı. Yani yüz liraya aldığımız yem fiyatı şu an üç yüz, üç yüz yirmi liradan bahsediyorlar pazartesi günü. Bu da bizim yani şu anki tezgahımızın karı geçtik. Artık hani meşgul mü diyeyim, nasıl yani batak durumdayız. Her ay otuz kırk bin lira zarar ediyor burası. Aile şirketi olduğu halde. Çalış, yani çalışanlarımız işten çıkardık. beş altı kişi bizle çalışıyordu. üç kişiye düşürdük. E, bir kişi daha düşürmeyi düşünüyoruz. Hani artık bizi bunalttı bu yem fiyatları. Yani bu mazot altı yüz liraya, yani haftalık altı yüz liraya yakıt aldığımız traktör yakıt, yakıtımızın fiyatı şu an bin altı yüz bin yedi yüz liraya çıktı. Bu da bizi etkiliyor yani. Çocukluğumuz yani burada geçti. Şimdi benden sonra gelecek neslin bu işi yapması için ve benim de bu işi yapmam için para kazanmam gerekiyor. Ve para kazanamıyoruz. Para kazanmadığımız için o da yapmak istemiyor. Ben de yapmak istemiyorum. Abi işimizi seviyoruz. Başka işte yapmak istemiyoruz ama işte bu yem fiyatlarından gelir gideri karşılamadığından yani bu işler batıyor yani batıyoruz biz. Mandalara, ineklere destek veriyorlar. Ama karşılamıyor ki. yüz liraya aldığımız, geçen sene yüz liraya aldığımız yem şu an iki yüz seksen lira. Ee, misal dokuz liraya sattığımız süt şu an on iki on üç lira. Ya bunu biz on sekiz on dokuz liraya satmamız lazım ki şu an manda sütünü para kazanalım. Yani maliyete vurursak bir litre manda sütü şu an on altı on yedi liraya tekabül ediyor. Yani litrenin maliyeti buna tekabül ediyor. Biz buradan on üç on dört liraya maksimum diyorum, maksimum satabildiğimiz. E bunun da iki lira üç lira litrede zarar yazıyor bize. Ve bu her gün bin lira bin beş yüz lira zarar demek. Bu da bizi bir ay iki ay dayanabilirsin ama üç ay. Ama böyle gittiğinde bu bizi batağa sürüklüyor. Yani buradan kime seslenebilirim? Bütün yetkililere sesleniyorum. Tarım Bak- Sayın Tarım Bakanımıza da sesleniyorum. Biz batıyoruz. Bir ülke üretemezse, bir çiftçi yani ülke çift, çiftçi olarak üretemezse bu ülke batar. Biz batıyoruz.
Bize destek çıkın. Çözüm bulun yani. Biz hiç iyi durumda değiliz şu an. En fazla bizim tahmini dayanımı, yani böyle giderse en fazla iki ayda. İki aydan sonra kapatırız. Yani şu civarda da bu hani bütün hayvancılar birbirini tanır. Şu civarda yani biz aile olarak çalışıyoruz. Yani öteki herkes insan ailelerinde değil de işçi eleman çalıştırıyorlar. Biz eğer kendimiz bu işi yapamıyorsak, biz batıyorsak bütün herkes batar. Yani bizim şeyimiz bu. Herkes eleman çalıştırıyor, kapatıyor ve damızlık bitiyor bu arada. Herkes hayvanlarını satıyor, hayvanlarını kesiyor. Ee, damızlık kalmayacak. Bu süt üretecek bir mal ırk kalmayacak yani. Bu gidişatımız buna gidiyor. Şu an duyuyoruz sağdan soldan. Herkes malını kestiriyormuş, ahırlarını kapatıyormuş. İnsanlara suç bulamıyorsun, geçinemiyorlar yani. Çıkamıyorlar işin içinden. Şimdi bu iki ay daha biz böyle gitsin. Bizim yaklaşık iki yüz elli tane hayvanımız var. Ve biz burayı iki ay içinde Mayıs başına kadar böyle giderse kapatacağız. Hiçbir iş yapmayacağız. Yani çekeceğiz kapıları. Çekeceğiz, kilit vuracağız. Gideceğiz, bir işe gireceğiz, çalışacağız yani. En güzel şu an o yani. İşçi olmak. Burada her ay otuz kırk bin lira zarar edeceğimize gideriz işçi gibi işçilikte çalışırız. Daha rahat ederiz diyoruz ama onu da yapamayız biz. Biz bu işe aşığız yani. Biz bu işi yapmak istiyoruz. Bize yardım etmeleri lazım. Bunları bizim üretmemiz lazım. Devletimiz bize yardım etmesi lazım. Yani ben çocukluğum burada geçti. Ben üniversiteye gittim kendim. Üniversitede yapamadım yani. Ben hayvancılığı seviyorum. Yapmak istiyorum. Benim de çocuğumun yapmasına teşvik etmem lazım. Para kazandırmamız lazım, kazanmamız lazım ki çocuğumu teşvik edeyim. Sayın Tarım Bakanımız, size sesleniyorum. Cumhurbaşkanımız, bize bu işe bir el koyun. Bize yardım edin yani. Biz batıyoruz. Ölüyoruz yani ya. Biz ölüyoruz. Bunun ötesi berisi yok. Ben şimdi yirmi beş yaşındayım. Ben para kazansam deli gibi burada çalışırım. Para kazanmıyorum, bıktım artık. Yapasım gelmiyor yani. İsyan etti. İnsanlar sütlerini yollara döküyor. Biz batıyoruz. Kimse de bu işi yapmıyor yani. Biz de bu işi yapmak istiyoruz ama böyle giderse biz bu işi yapamayacağız.
İsmim Hasan Güngör. Bu, kö- bu köyde doğdum, büyüdüm. Yaşım elli dört. Ee, manda yetiştiriciliği ile uğraşıyorum. Babadan, dededen kalan bir mesleği yürütmeye çalışıyoruz ama son son yıllarda, son zamanlarda bu maliyetlerin, yem fiyatlarının, akaryakıt fiyatlarının, gübre fiyatlarının e, çok artmasından dolayı bu işleri yürütemiyoruz. Fiyatlar yani yüzde yüz elli diyebilirim. Yüzde yüz elli diyebilirim yani yem fiyatları. doksan liralık, yüz liralık bir yem bugün iki yüz otuz lira, iki yüz elli lira, üç yüz liraya varan fiyatlar var yani. Desteklerde altı yedi yıl önce biz bu projeye dahil olduğumuzda yirmi dokuz otuz liraydı. Aldığımız destek bugünkü aldığımız destekle aynı fiyatta. Bugün yem fiyatları olmuş iki yüz otuz lira, iki yüz elli lira civarında.
Aldığımız destek yine aynı. O gün için dört yüz çuval yem alıyorum. Bugün için seksen, yetmiş seksen çuval yem al- alabiliyorum aldığım desteklerle. Bu projeye dahil olduğumuz, girdiğimiz yıllarda altı aylık hayvanlarımızı aldığımız desteklerden bakabiliyorduk. Bugün için otuz kırk günü anca bakabiliyoruz. Cepten karşılamaya çalışıyoruz. İşte buna da gücümüz yetmiyor. Yani yapacak durumumuz kalmadı. Mera diye bir şeyimiz kalmadı bizim. Hayvanları meraya tok gönderip hayvanlar akşamleyin aç dönüyor. Verimi de etkiliyor haliyle. E, kazancımız sıfırın altına indi. Mandacılığı ben devam edemeyeceğimi söyleyebilirim size. Sebebi de işte maliyetlerin artmasından dolayı. Meranın olmamasından dolayı. Artık Allah bilir. Bu yaştan sonra ne yapabiliriz ki biz?